Hazır, daima hazır, hazır, daima hazır. Kim? Türk ordusu. Kim? Türk milleti. Kim? Türk askeri. Kim? Mehmetçik.
Yeryüzünde dosta güven, düşmana korku veren askerimiz Mehmetçiğimiz. Peki Mehmetçik adı nereden geliyor biliyor muyuz? Mehmetçik unvanı tarihi bir geçmişe sahiptir. Kahraman Türk ordusunun şanlı zaferlerinin mimarı olan Türk askerine neden Mehmetçik dendiği Türk Silahlı Kuvvetleri Dergisi'nin iki bin on dört yılında yayınlanan Temmuz sayısının otuzuncu sayfasında şöyle anlatılır. Ocak bin dokuz yüz on ikide Libya Trablusgarp Tobruk Savaşı'nda bir subayın yanında çarpışan Mehmet isimli Türk askeri şehit düşer. Yanı başındaki onbaşı subaya dönüp "Kumandan, Mehmet şehit oldu" der. Subay da "Vah Mehmetçik vah, yazık oldu Mehmetçiğe, Allah yardımcısı olsun" diye üzüntüsünü dile getirir. Subayı duyan diğer askerler şehit olan arkadaşlarının ismini Mehmetçik sanarak "Mehmetçik şehit düştü, Allah rahmet eylesin" diye bağırışırlar. Mehmetçik adı böylelikle ağızdan ağza cephe gerisindeki alay yazıcısının olduğu çadıra kadar ulaşır. Sahrada kurulu komuta çadırında çalışan bu alay yazıcısı da önündeki deftere ilk şehidimiz Mehmetçik diye yazar. O gün dokuz saat süren Tobruk Savaşı'nda şehit düşen askerlerin hepsinin adı kayıtlara Mehmetçik diye geçer. İşte Mehmetçik adını Libya'daki Tobruk cephesinde İtalyanlara karşı kahramanca savaştığı o yıllarda alır. Ve o gün bugündür kahraman askerlerimizin, kınalı kuzularımızın adı Mehmetçik'tir. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu.